Selam canım. Bugün Dubai'den aldığım, Türkiye'de daha önce hiç denemediğim ürünleri deneyeceğim. Oreo'lu bir tane çikolata. Markasını bilmiyorum. Cadbury gibi bir şey yazıyor. Deniyoruz. Oreo'lu diye aldım. Kesin çok güzeldir. Dayanamadım buna. Oreo'lu Milka bildiğim. Çok lezzetli. En sevdiğim çikolata şu an bu. Bunu arkadaşım canı çektiği için açıp denemiş. Ben ilk defa deniyorum. Cheetos'un acılısı diyor. Bayağı acı. Ki ben acı çok severim.
Mesela bunu çok severim. Yani bunu çok severim. Çok severim.
Ama bayağı acı. Şöyle bir tane cam silimiz var. Bunu deniyoruz. Çok merak ettim. Bunu sırf rengi yüzünden aldım. Jöle gibi. Küçükken yediğimiz jöleler gibi. Şurup gibi de böyle bir tat var. Neydi belirsiz bir şey. Değer mi? No. Şöyle Petit Sıçar diye bir marka var.
Sıç ve pis yazıyor.
Paketini kaybetmişiz gene. Bu da şekerli bir marka vardı ya bizde. Aynı onun gibi. Valla canım, buna da rice cake diyor. 100 natural brown rice, sea salt, vegan and vegetarian diyor.
Trees and houses in the street. A donkey is coming along the top of the garden.
We can try. Bildiğin gong bence <laughs> kesin bu. Seviyorum. Lindor çikolata. Beni takip etmeyi unutmayın bu arada. <gasps> Beyazmış. Oha. Bu ne kız? Oha. Yediğim en iyi beyaz çikolata, yemin edebilirim. Kajulu bir bisküvit var. Bunu deniyoruz. İdare eder. Ha. Kraker salati diye bir şey var. Bunu Cheesy. Lindt. İçinde %90 kakao varmış. Bunu deneyeceğiz. Sıçtım ama içini açarken. Ya bitter çikolata seviyorum ama çok acı. Çok fazla acı. Daha fazla video için beni takip etmeyi unutma canım benim. Şuradan. Şuradan nereden bilmiyorum, takip et.